Evet arkadaşlar, çeşitli videolardan merhabalar. Bugün konumuz arkadaşlar, e, klimamız on sekiz binlik klimamız vardı, sattık. E, tabi duvarlarımızın her tarafı alçılı ama klimanın yeri arkadaşlar gördüğünüz gibi alçısız kaldı. Onun alçısını çekeceğiz. İşte binayı da yaza doğru kuruduktan sonra zımpara sattıktan sonra arkadaşlar boyayacağız. Alçı nasıl çekilir ona bakacağız arkadaşlar. Alçımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar kardık. İyice karıştırmak lazım arkadaşlar. İyice karıştırmak lazım. Evet. Alçımızı iyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar vuracağız. İyice karışsın arkadaşlar. Yoksa pötür pötür olur. Evet. Gördüğünüz gibi alçımızı iyice karıştırmaya çalışıyoruz. Evet. Hadi vurmaya başlayalım.
Baba e,
Evet arkadaşlar, alçımızı şöyle malamıza koyduk. Bakalım vuracağız. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi duvarımız arkadaşlar şu şekil. Görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle alçalmaya devam edeceğiz. Evet.
bunun üstüne alçı çekilir mi? Yoksa alçıyla olmaz mı?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine küreğimizi dolduracağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alçımızı bolca aldık. Şimdi tekrar uygulayacağız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar uygulamamızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekil uygulamamızı yapıyoruz. Biraz çektikten sonra arkadaşlar üzerine bir kontrol için bir alçı daha çekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Zımparasını hem kalın hem ince zımparasını atıp arkadaşlar boyaya hazır hale getirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, alçı çekme işlemimiz de bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alçımız çekildi. Kurumaya bıraktık. Gördüğünüz gibi üzerine bir ince alçı daha çekip arkadaşlar sonra zımparasını atacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.